Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Jin, jiyan, azadî!
Aslında iki bin yirmi iki yılı kadınlar açısından direnişle, mücadeleyle geçti. Aynı zamanda kazanımlarla da geçti. Mücadelemizden sonuçlar da aldık. Birçok kadın arkadaşımızı cezaevlerine verdik ama Aysel Tuğluk'u çıkarttık cezaevinden. Bizim açımızdan iki bin yirmi üçte aslında bir direnme ve mücadele yılı olacak. Çünkü iktidar saldırıyor, sürekli ve sürekli saldırıyor. Aile politikalarıyla, L G B T artı düşmanlığıyla, cezasızlık politikalarıyla kadınların hayatlarına doğrudan müdahale ediyor. Şimdi bir de anayasa meselesi var ki iki bin yirmi üç yılında gündeme gelecek olan. iki bin yirmi üç yılında da belli ki bizler hayatlarımıza, haklarımıza dönük saldırılara karşı mücadele edeceğiz. Ee, bizim açımızdan evet gerçekten zorlu, yorucu, sürekli direnmek zorunda olan bir hayat oluyor. Fakat bunlarla bizi vazgeçiremezler. Çünkü eşitlik gibi bir hayalimiz var, özgürlük gibi bir hayalimiz var. Tüm kadınların şiddetsiz bir hayat sürmesi gibi bir hayalimiz var. Ve bu hayal içinde mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiz. iki bin yirmi üç bizi iki bin yirmi ikiden sorsun diyoruz ve zaten iki bin yirmi üçe de eylemle başlayacağız. sekiz Ocak'ta Kadınlar Birlikte Güçlü olarak bir eylem yapacağız. iki bin yirmi üçü eylemle karşılayacağız. Çünkü biliyoruz ki Türkiye tarihinin çok kritik bir yılı olan iki bin yirmi üç yılında bu iktidar kendisini yeniden başa getirmek için, tabanını konsolide etmek için bizim bedenlerimizi, hayatlarımızı pazarlık meselesi haline getirmekten vazgeçmeyecek. Hiçbir şekilde imtina etmeyecek. Bize dönük saldırılar böyle devam edecekse bizler iki bin yirmi ikide olduğu gibi hem direnerek hem kazanarak, hatta iki bin yirmi üçte içerideki tüm kadınları dışarı çıkararak bir başarı, mücadele ve direniş yılı geçireceğiz diye düşünüyorum. Herkesi, tüm kadınları hem sekiz Ocak'ta bizlerle sokakta olmaya hem de iki bin yirmi üç yılında o umutsuzluğa kapıldığımızda sarıldığımız kalabalığın büyük bir parçası olmaya çağırıyoruz.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Jin, jiyan, azadî!